Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. yirmi üçüncü gün sorularımızla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün yine olasılık istatistik kısmından iki tane soruyla e, devam edeceğiz. Arkadaşlar yine sınavda önemli olanlardan bir tanesi Z normal dağılıma sahip rastgele değerler için e, bakın P eksi sıfır virgül altmış dört ile sıfır virgül altmış dört aralığındaki olasılık değeri sıfır nokta kırk dört verilmiş bize de arkadaşlar sıfır nokta altmış dörtten küçük olma olasılığı nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar böyle bir soru geldiğinde bakın ilk yapmamız gereken şu olsun kesinlikle. Öncelikle arkadaşlar şu tabloyu bir oluşturacağız. Yani normal dağılım tablosu. Şimdi arkadaşlar bu tabloyu hepiniz biliyorsunuzdur. Sağ taraf sıfır nokta beş, sol taraf sıfır nokta beş ve şu eğrinin altında kalan toplam alan bire eşit. Çünkü olasılık her zaman neydi arkadaşlar? Toplam biri vermesi gerekiyor. Şimdi burada verilenleri arkadaşlar buraya bizim koymamız gerekiyor. Bakın dikkat ederseniz eksi sıfır nokta altmış dört ile sıfır nokta altmış dört arası sıfır nokta kırk dört verilmiş. Yani o halde arkadaşlar şu iki parça birbirine eşit olacağını, yani simetrik bakın zaten dağılım. O halde şuraya sıfır nokta yirmi iki arkadaşlar, şuraya sıfır nokta yirmi iki olarak kaldı. Şimdi unutmayalım sağ taraf sıfır nokta beşte. O halde sıfır nokta beşten arkadaşlar yani sıfır nokta elliden sıfır nokta yirmi ikiyi çıkarırsam bakın ne olur buradan? ondan iki çıktı sekiz kaldı. dörtten iki çıktı sekiz. Yani burası sıfır nokta yirmi sekiz. Şu da yine arkadaşlar sıfır nokta yirmi sekiz. Yani hepsinin toplamı biri vermesi gerekiyor. Sağ taraf ve sol taraf simetrik olduğu için sıfır nokta beş vermesi gerekiyor. Peki bizden istenen şey ne arkadaşlar? sıfır nokta altmış dörtten küçük olan yer. Yani tararsam şurayı soruyor. O halde arkadaşlar yani benim birden neyi çıkarmam lazım? sıfır nokta yirmi sekizi çıkarmam gerekiyor. Oradan da bakın sıfır nokta yetmiş iki olarak olasılık değerimizi elde etmiş olduk. Veya şu üçünü de arkadaşlar yine toplayabilirdik. Arkadaşlar kırk altıncı sorumuz Z yine normal dağılıma sahip rastgele değerler için verilmiş bize. Yine arkadaşlar bakın dikkat ederseniz Z bir nokta dörtten küçük olasılık değeri sıfır nokta seksen dört, iki nokta altıdan küçük değerimiz sıfır nokta doksan dört olduğuna göre eksi iki nokta altı ile bir nokta dört arasındaki olasılık nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar hemen ne yapıyorduk böyle bir durumda? Şu fonksiyonun e, Z normal dağılımı grafiğini muhakkak çiziyoruz. Unutmayın bir önceki soruda olduğu gibi sağ taraf sıfır nokta beş, sol taraf sıfır nokta beş, bunları yerine bir koyacağız arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz bakın bir nokta dörtten küçük değerler sıfır nokta seksen dört. Yani bakın sol taraf sıfır nokta seksen dört. O halde arkadaşlar ben sıfır nokta seksen dörtten sıfır nokta beşi çıkarırsam, yani şöyle çıkardığımız zaman ondan e, dörtten sıfır çıktı dört kaldı, sekizden beş üç. Yani arkadaşlar neyi bulmuş oldum ben? Şurayı bulmuş oldum. Yani şurası ne oldu? sıfır nokta otuz dört olmuş oldu. Çünkü sol taraf sıfır nokta beşti. Biz bakın bir nokta dörtten küçükleri sıfır nokta seksen dört olarak biliyoruz. O halde arkadaşlar buraya da ne kaldı? Yine sıfır nokta otuz dört. Unutmayın simetrik bir dağılım, normal dağılım.
Sonra arkadaşlar iki nokta altıdan küçük olan değerde neymiş bakın sıfır nokta doksan dörtmüş. Yani şu iki nokta altının sol tarafı sıfır nokta doksan dört. O halde birden yani sıfır virgül doksan dördü çıkarırsam ben altı, e, sıfır nokta sıfır altı. Bu neresi arkadaşlar? Şurası bakın sıfır nokta sıfır altı. Aynı şekilde burası da yine sıfır nokta sıfır altı. <clears throat> Peki arkadaşlar bulmamız gereken iki yer kaldı bakın. O halde yapmamız gereken şey ne? E, sıfır nokta beşten sıfır nokta otuz dört ile sıfır nokta sıfır altının toplamını çıkarmak. Şimdi arkadaşlar sıfır virgül beş yani sıfır nokta elliden sıfır nokta otuz dört ile sıfır, e, sıfır nokta otuz dört ile sıfır nokta sıfır altı toplarsak o da kırk yapar. Bakın buradan da burası ne geldi? sıfır nokta on ya da sıfır nokta bir. Burası sıfır nokta bir, burası da arkadaşlar sıfır nokta bir ya da sıfır nokta on olarak da yazabiliriz. Şimdi bunları böyle tabloya güzelce yerleştirdikten sonra yapmamız gereken şey nereyi soruyor? Bakın orayı tarayalım. Eksi iki nokta altıdan büyük olacak. bir nokta dörtten de küçük. Bakın arkadaşlar şurayı soruyor. Görüyor musunuz? O halde bunların hepsini toplarsanız sıfır nokta on, sıfır nokta otuz dört, sıfır nokta otuz dört daha sıfır nokta altmış sekiz, sıfır nokta yetmiş sekiz olarak arkadaşlar normal dağılıma sahip, e, bir fonksiyonun olasılık değerini böylece elde etmiş olduk. Yani arkadaşlar böyle bir soru sorulursa bize standart normal dağılıma sahip dediğinde hemen şu soldaki grafiği çiziyoruz. Verilen değerlere göre şu tabloyu oluşturuyoruz. Unutmayın eğrinin altında kalan toplamı daima bir. Şu, e, z eşittir sıfırın sağ tarafı sıfır nokta beş, sol tarafı sıfır nokta beş olacak şekilde paylaştırıp sorumuzu çözüyoruz. Yine arkadaşlar çok önemli ve iki tane soruyla karşınızdaydık. Umarım bu sorular, e, ya da bunların benzerleri sınavda arkadaşlar çıkar ve sizler de hızlıca çözersiniz. E, bizlere katıldığınız için tekrar teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Çıkabilir yeni sorularla tekrar karşınızda olmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Hepinize iyi günler.